Altı yola geldim. Şimdi burada inşallah kamerayı döndürebilirim. Çünkü burada bizim meşhur boğamız var. Evet. Bahariye Caddesi. Bunlar da canlar. Şimdi ben çarşıya doğru ineceğim. Oradan iskeleye geçeceğim. Biraz işlerim var. Onları halledene kadar. Sonra görüşürüz. Çarşıya yaklaştık. Burası bizim neredeyse dört yüz yıllık, belki de fazladır, Osman Ağa Camii'miz. Tabii çok yangınlar geçirmiş, yenilenmiş filan ama ilk yapımı herhalde dört yüz seneyi aşkın. Buradan da çarşıya doğru gireceğim şimdi. Meşhur tarihi Kadıköy Çarşısı. Balıkçılar, manavlar, kahveciler. Kadıköy'ün en eski ve bence en güzel çarşısı. Camiye giremiyorum çünkü bugün cuma ve kalanlar var herhalde namazdan sonra. Ama Kadıköy'de gezecek çok cami, çok kilise var. Onları da bir gün muhakkak çekerim. Çünkü benim hayatım çocukluğumdan beri burada geçti. Haftada iki kere de buraya gelirim. O yüzden her zaman ne çekemediysem onları çekerim. Kestane kebap.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor kebaplar yanıyor.
Evet.
İşte girdik. Bu Yanyalı Fehmi. Bu da herhalde yüz seneden fazla eskidir. Lokanta, Türk yemekleri, şekerci. Çok şekerci var Kadıköy'de. Ciğerciler, canlı balık,
Buyurun. Lüferler canlı lüferler.
tatlıcılar. En çok balıkçı, ciğerci ve manav. Balıklar el yakıyor bu arada. Acayip pahalanmış. Ben daha ileri gitmeyeceğim. Şuradan döneyim çünkü göstermek istediğim iki tane yer var iskeleye gitmeden önce. Bir tanesi şu güzel çeşmemiz. Tabii ki kokoreççilerimiz, mercan. Kadıköy lezzetleri diye de bir ayrı bir şey yapılabilir. Şimdi tek tek aklıma geliyor. Evet, bir tanesi de burada bir Rum, Rum Ortodoks Kilisesi var. Yani kilise her zaman açık değil. Küçük bir ayazma var içinde. Orası açık. Benim favorim Beyaz Fırın. Ee, ve şu gördüğünüz kuyruğu oluşturan Şekerci Cafer Erol. Her sene böyle bir süs yapar. Noel zamanı, yılbaşı zamanı ve çocuklar bu şekeri almazsa olmaz. Yani o yüzden böyle bir kuyruk ki bugün kuyruk az gene yani. Şekerlerini göstereyim. İçerisi yıkılıyor ama o sırayı bekleyemem.
Ben görüyorum seni merak etme.
Burada kokoreç, midye tava. Yani olay burası. Ve her zaman bu kadar kalabalık. Daima.
Eğer şimdi bir yere gideceğim, oraya gitmiyor olsaydım ben de bir kokoreç yerdim. Benim favorilerimden biri de şu Adapazarı ıslama köfteci. Gerçekten yıllardır aynı lezzet.
Aa, burası, buraydı, buraydı, buraydı.
Bir de arka sokakta favori mekanım olarak Baylan Pastanesi var. Ee, şekerci bir tane daha var. Ali Muhittin, Hacı Bekir. Onları da girip bizzat oturup deneyerek paylaşırım başka bir videoda. Evet, şimdi ben iskeleye doğru gideceğim için şu güzel donatlar eşliğinde videoyu kapatayım. Evet, tanesi yirmi beş liraymış. Doğru açı yapıyor muyum? Sesim de çıkıyor mu bilmiyorum. Kendi kendine konuşmak çok zormuş ya. Vallahi bu iş hiç kolay değil yani. Ee, şimdi ben iskeleye geldim. Burası Karaköy ve Eminönü'ne giden vapurların kalktığı iskele. İleride de Beşiktaş iskelesi var. Oraya doğru gideceğiz. Şimdi biraz manzara olsun.
Yani çok ısrar ettiler işte aa, şey anlaşalım anlaşalım. Bir de beş bin lira dediler. Hani dedim beş bin lira, yani altı binden aşağı vermem dedim.
Bir motor yanaşıyor. Buraya motorlar da yanaşıyor çünkü. Vapurlarımız, deniz. Hava biraz kapalı ama yine de yağmur olmadığı için şanslıyız. Şanslıyım yani. <laughs> Burada balık tutuyorlar. Şu bina e, baş tarafı konservatuardı. Son tarafı e, Büyükşehir Belediyesi'nin Kadıköy Şehir Tiyatrosu'ydu. Haldun Taner sahnesiydi. Şimdi büyük bir bakıma alındı. Bakalım ne zaman bitecek. Tarihi bir bina. Ya inşallah sesim çıkıyordur. Ben herkes bakıyor diye konuşamıyorum. <laughs> Bu ilerisi Beşiktaş İskelesi. İleride o görünen çubuklar, balonu olmayan balonumuz. Yani bir on senedir herhalde balonu yok. Bir uçtu kaçtı galiba. Evet, bu arada bugün on yedi Kasım iki bin yirmi üç. Ee, kim bilir bu videoyu ne zaman paylaşacağım. Onu hiç bilmiyorum. Çünkü bir de bu işin bir edit, montaj filan kısmı var. Onu hiç bilmiyorum. Yani onu öğreneceğim de bunu yapacağım da ondan sonra paylaşacağım. <laughs> İnşallah yaz gelmemiş olur. Evet, sokak müzisyenlerimiz var. İleride görünen ve yapımı yıllardır süren, yangından sonra boşaltılan Haydarpaşa Garı. Ve karşıda Galata Kulesi, Sarayburnu, Topkapı Sarayı. E bir günde o tarafa geçeceğim. Böyle Eminönü, Tahtakale, e, Mısır Çarşısı, Kapalı Çarşı olabilir. E, başka bir gün Tarihi Yarımada olabilir. E, Topkapı Sarayı tadilatı biten yerlerin açılmasından sonra ben gidemedim bir daha pandemi yüzünden. Oraya tekrar gitmek istiyorum. Topkapı Sarayı'nı gezebiliriz. E, Balat, Fener, Eyüp'e kadar gidebiliriz. Ya bunlar benim hep yıllardır yaptığım rotalar ama hep fotoğraflarda kaldı. O zamanlar hiç video aklıma gelmemişti. Şimdi böyle iyi oldu. Efendim İstanbul simiti mis gibi. Ha, buraya tabela koymuşlar. Hiç görmemiştim bunu. Sokak müzisyenleri sağ olsun, videoya müzik eklemeye gerek kalmayacak herhalde. İnşallah duyuluyordur. Evet. Bir İstanbul Demokrasi Yüzyılı yazmışlar. Bu manzaraya da çok güzel olmuş. Evet. Beşiktaş.
Taş iskelemiz. Şimdi gideceğim yeri bir bulayım, o zamana kadar kapatıyorum. Tekrar bilmiyorum bunları nasıl bağlayacağım birbirine ama <laughs> görüşürüz. Evet, geleceğim yere geldim. İşte arkamda o, bilmiyorum görüyor musunuz? Bana çok gözüm güneş geliyor. Ee, balonu olmayan balonumuz var. Ve şimdi nereye geldiğimi size göstereyim. Hatay Lezzet Festivali. Kadıköy'e gelmişler. Bunu duyar duymaz çok heyecanlandım çünkü ben e, aşağı yukarı depremden beri Hatay'a bu yöresel ürünler için sipariş veriyorum. Şimdi ayağıma gelmiş. Bugün Kadıköy'e gelmemin sebebi de buydu. Hatay Lezzet Festivali. Gastronomide on numara şehirlerimizden biri. Bakalım neler varmış. Burası Kadıköy Festival Park. Ee, Kumla, Gemlik, Avcılar falan o taraflara giden, yani dış tarafa giden deniz otobüslerinin kalktığı iskelenin hemen yanı. Balonun hemen yanı diyeyim. Bu lezzet festivaline şu anda adım atıyorum. Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Çünkü bir süre sonra videoyu kapatıp alışveriş yapmaya başlayacağım. Birçok şeyi eve götüreceğim galiba. Evet, şu taraftan başlıyorum. Burada peynirciler var galiba. Hadi başlayalım. Ay bir de bu minik minik Hatay'ın kırma zeytini var. Onlar da çok güzel oluyor. Evet. Tereyağı. Kömbe.
Nar bile getirmişler, hurma getirmişler. Evet, Hatay'ın zeytinyağı da güzel, ben de alıyorum. Ne kadar zeytinyağı?
iki yüz T L abla.
Bir litre mi onlar?
Bir litreden daha az.
Tamam. Salçaları var. İşte şu minnoş kırma zeytinler. Bunlar çok lezzetli. Bir de böyle peynir yapıyorlar. Salçalı falan. Ay, görünüyor mu acaba? Ben ışıktan hiçbir şey görmüyorum çünkü. Evet, zeytinyağlar. Hatay natürel sızma.
Aldım, aldım, radar aldım bir tane. Usturmacı aldım, caneli aldım, dört tane. Ondan sonra
Kömbe meşhur. Külçe diyorlar, bir börek kete gibi bir şey var. Ee, burası da kooperatifmiş. Turşular, salçalar çok güzel. Hepsini çekeyim, sonra doğru geleceğim alışverişe.
Yeni mahsul göndermemiz lazım.
Ben böyle yöresel şeylere çok meraklıyım. Herkes bilir. Yani yakınlarım. Bir yerden dönerken kıtlık çıkmış gibi bagaj dolu gelirim. Yöresel ürünleri çok seviyorum.
Benziyor, öyle gerçeğe benziyor ama.
Bu nasıl patates ya? Bu ne? Turp mu acaba? Bu turp mu bunlar?
Abla hoş geldiniz.
Patates mi bu?
Evet, tatlı patates abla.
Ha, tatlı patates. Aa, rengi değişik.
Fazlası var abla, altı lira.
Deneyelim.
Evet ablam, yardım.
Ya ben de insülin direnci çıktı. Böyle tatlı şeyleri pek yanaşmıyorum ama ay, künefeye bak. Künefeye bak.
Buyurun efendim, buyurun.
Hatay künefesi Urfa gibi büyük tepside. Adana gibi küçük tepside değil. Kağıt kebabı, biberli ekmek, içli köfte tabii ki. Var bakayım. Burada da oturup yiyebiliyorsunuz ya.
Evet, fenomen bizim kebap buyurun.
Evet, bir kağıt dürümüm var. Bir kağıt dürüm.
Keteler ve ay, lahmacun var.
Önden iki tane içli köfte alabilir miyim? Oğlum bir poşet daha ver oradan.
Kesinlikle. Şırdan falan var ama onlar Hatay'a mı ait bilemedim. E daha çok şey var. Şimdi biraz kapatayım. Sonra gene görüşürüz. Ben galiba bu arada buraya yarın tekrar gelmek durumundayım. Kuzenimle beraber geleceğiz. Çok yağmur yağarsa diye bugün tek geldim. Yarın gelemezsem diye. Ama herhalde yarın bir daha gelinir. Burası bitmez. Şurayı da çekeyim sonra yarın görüşürüz diye kapatayım.
Buyurun efendim, buyurun. Üç tane iki yüz elli yaptık. Buyurun.
Bu arada satıcı çocuk fenomen diye laf attı bana. Zavallı bilse bu ilk ve ne çektiğimi hiç bilmediğimi. Tane yüz liraya Afyon kasap sucuğuymuş. Evet, tereyağlar, peynirler, olay. Olağanüstü, kesinlikle yarın tekrar geleceğim. Şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere.